Arkadaşlar deli, doktor, temizlikçi falan var. Bunlar şey. Onun dışında izci, polis, gözcü, dedektif, tuzakçı, ispiyoncu falan var. Roller var. Vampir köylü gibi düşün olayı. Gece birileri birilerini kesiyor. İşte iz sürenler, gözcü ya da tuzakçı ya da dedektif ya da polis bulmaya çalışıyor. Oyun basit bir oyun. Bolca yalan söyleyebildiğimiz bir oyun. Herkes bizden. Yayını alt alın abi. Oyunu başlatıyorum çünkü. Aa, kostümü giymemişim. Günaydın köylü halkım. Bir muhtar seçimi olacak.
Evet, o muhtar benim.
Adaylığımı koyuyorum. Yol yapacağım, köprü yapacağım.
Ben yapmayacağım.
Ülkeyi savaşa götürdüm arkadaşlar.
O zaman vermiyorum.
Ben yapmayacağım. Bütün paranızı çalıp kaçacağım.
Oo Sasa. Oylar Sasa.
Hadi oyunuzu verin abi. Oyuna başlayalım. Herkes eve tıklayıp oy versin. Bir muhtar seçiyoruz.
Muhtar adayı.
Aç kapıyı kardeş.
Bizim tek muhtarımız vardı.
Ben büyücüyüm. Yani birinin rolünü tahmin edersem onu patlatacağım. Günaydın. Köylü halkım. Şimdi ava giden avlanmış dün. Bir polisimiz şehit düşmüş. Ancak şimdi ben köyümde huzur istiyorum.
Allah rahmet eylesin.
Infosu olan var mı? Konuşan space'e bastın, kimin konuştuğunu anlasınlar. Infosu olan var mı dünden?
Abi bu gece senin evine biri geldi mi?
Benim mi?
Evet.
İçeriye giren olmadı. Infosu olan var mı?
Benim infom yok.
Ben
Sas ne yaptın dün?
Şey,
Ben dün sana geldim.
Evet.
Evet.
Böyle bir baktım evin çevresine.
Evet.
Bir şey göremedim.
Okey.
Ana
Doğru söylüyor.
Kokomel?
biri bana geldi ama o kadar.
Evet. Sen ne yaptın?
Bir polisti galiba. Şey yapamadım polis.
Tamam, o ölmüş. Berat?
İçeri girdi mi?
Abi ben Sas'a gittim. Doktorum ben. Sas'a gittim. Yani hiçbir şey de olmadı Sasa'da. Ölseydi koyacaktım o kadar yani. Başka hiçbir şey.
Volkan?
Vallahi ben akşamleyin bir İlyum'un yanına gideyim dedim. Hani bakayım belki bir gece yatmadan önce bir kahve falan içer diye. Çaldım çaldım kapıyı, sesi açmadı. Ben döndüm geri yattım abi.
Fındık, Agoni?
Kanka ben de Sas'a gittim. Biri geldi gitti ama Sas ölmedi.
Ben
Ben
Evet, Berat
geldim.
işte
gelmiş sana.
Şimdi biri birinin yalan söylediğini söylüyordu.
Ben geldim.
Berat.
efendim abi.
Kim yalan söylüyor? Sas mı? Anlamadım. Bir şey söylemişti.
Yok yok, ben Sas'a doktorum ben gittim sadece yani biri öldürür falan fistan diye gittim, öldürmedi kimse, ben de boş gittim boş geldim.
Anladım. Rolünü de açıklamış oldum bu durumda. Evet. Infosu olan yoksa geceye gideceğim arkadaşlar.
Geceye geçelim ya.
Okey.
Böyle tıklayınca balık çıkıyor.
Şimdi nasıl söyleyecek iyi izle. İnşallah yalan söylemiyordur. Yalan söylerse büyük patlarım. Günaydın.
Adam doktorum dedi diye mi öldürdünüz lan hainler? Günaydın sayın köylü halkım.
Günaydın muhtarım.
Dün gece ne yaptınız?
Ben evden çıkacaktım ama çıkamadım. Polis beni tuttu.
Okey.
Dedi.
Valla ben Berat'a gittim.
Berat öyle ama.
Evet, bir evinin arka taraflarında gezdim onun.
Gelen giden oldu mu?
Gelen giden kimseyi görmedim nedense.
Yoksa sen mi öldürdün?
Benim öldürmüş ihtimalim olamaz.
Peki Banu, Agoni siz neler yaptınız Volkan?
Ben hiçbir şey yapmadım bu gece. Sadece bekledim.
Niye?
Bir şey diyeceğim. Deli olabilirim bilmiyorum. Ama bence deli değilim. Ben izciyim. Kokomele yağ döktüm. Eren abi ekti gözüküyor. Yüksek ihtimal bombacı olabilir. İlk elde saspa dökmüştüm, Yasir abi geldi. O yüzden dedim Yasir abi evine biri geldi mi diye.
Sas sen bana mı gelmişsin ilk?
Evet.
Sen ne olarak geldin Sas bana?
Bu durumda
Ben sana söyleyeyim mi ki?
Yani
gözcü olduğunu söyledin ya.
Gözcü olarak geldim.
Kokomel?
Hayır, rolümün belli olmasını istemiyordum ama evet, Eren'e gittim.
Ha,
Sadece baktım ve döndüm.
okey. Tamam. Eren tutan sensin diye düşünüyorum. Ya da kötü polissin. Ya, bilemiyorum. Infosu olan yok mu arkadaşlar?
Ama kötü polis
Sen ne yaptın Yasir abi?
Ben evdeydim kardeşim.
Hmm,
Evde ne yapıyordun?
Evde durmam gerekiyor benim.
neden? Ha, anlaşıldı. Home office mi çalışıyorsun?
Yok. Belli bir noktada çıkmam gerekiyor da infoyu almam lazım. İyi ben geç veriyorum o zaman. Yoksa infonuz.
Mavili abi sen ne yaptın? İsmini unuttum.
Akşamleyin gene dedim bir Eren'e gideyim. Belki dedim bir yüzü kızdırır akşamleyin hani İlyum'u almadım eve bir kahve içemedim falan diye. Gittim baktım hiç kimsecikler yok. Ha dedim orada gitmiş ya.
Sen her gece fındığa gidiyorsun ama.
İlyon benim abi o.
Ne?
İlyon benim o.
Ama İlyon senin o da yani ne göreviyle gidiyorsun? Her gün aynı kişi aynı kişiye gidemiyor bazı rollerde.
İşte zaten ben de gitmeye çalıştım.
Yoksa fındığı kullanıp adamları sen mi öldürüyordun Volkan?
Gidemedim. Ondan sonra yo.
beni
Ben ikna oldum yo
Peki
kullanabileceğim yok.
dedi.
bir şey soracağım. Bir şey soracağım Romeo Bey.
Evet.
Siz niye herkesin rolünü bu kadar çabuk öğrenmek istiyorsunuz?
Hani katili bulmak ya amaç.
Daha ilk ellerdeyiz ama. Kimse gizli kalamıyor şu anda.
Ben rolünü öğrenmeye çalışmıyorum. Ne için gittin diyorum. Ben katil bulmam gerekiyor yani.
Şaka yapma.
E demek ki sen masum değilsin. Sen niye şüphelendin diğerleri? Neyse gece oldu. Sen misin bana dokunan? İyi. <laughs> Öldürmedim mi seni? Günaydın.
Galiba. Bize de büyücü galiba.
Fındıktan bir ispiyonlama geldi. Fındık kimi ispiyonladı?
Seni
Seni gösterdi abi.
Benim.
Etsin ki seni ispiyonladı. Pis büyücü.
Fındık ya deli ya da arkadaşlar kötü ispiyoncu. Az önceki el evden çıkamadı biliyorsunuz. Kötü büyücü olarak sizleri kandırıyor.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Kanka
Ben galiba deliyim.
ben
Çünkü şeye de gittim. Bu Banu'ya da gittim. Gene kimsenin geldiğini görmedim.
Sen
kanka şunu söylemek istiyorum. Benim katil olma gibi ya da ispiyoncu olma gibi bir hakkım şeyim muhabbetim ispiyoncuyum. Katil olma gibi bir ihtimalim yok. Çünkü şöyle bir şey, bir tane kötü rol var ve ben gittim bu el Yasir'i ispiyonladım. Yasir'i ispiyonladığım için birinin ölmemesi gerekiyor otomatik bir şekilde. Biri öldü
Tamam,
büyücü öldürmüş olabilir
mantıken.
ispiyonladığında zaten birini öldüremiyorsun ki.
abi. Büyücü öldürmüş olabilir Kokomeli.
Tamam işte biri öldü işte.
Kokomeli galiba Yasir abi öldürmüş olabilir.
Tamam.
Çünkü ben yağ döktüm hiç kimseye gitmedi gözüküyor.
Arkadaşlar fındık ya deli ya da şey, ben ispiyoncuyum.
Abi sen...
Kanka ben seni ispiyonladım, büyücüsün.
Bu el rolün. Tamam o zaman madem öyle ispiyonladın abi, kaçış yok. Ben size itiraf ediyorum. Evet, büyücü benim. Farkındaysanız gitmeden de kendimi madem yaktım diğerlerini de yakayım. Ben ispiyoncu büyücüyüm abi. Ben öldürdüm. Kil çıkmadı. Kil neden çıkmadı? Bir önceki el Kokomel fındığı tuttu ve kil çıkmadı. Bu elle kendini masum göstermek adına, iyi ispiyoncuyum adına beni ispiyonladı. Fındık kötü ispiyoncu.
Ben şöyle bir şey söyleyebilir miyim ekstradan?
Evet.
Kabul et.
İlk ben tuzakçıyım. İlk el Eren'e gittim, yine ölü çıktı. Sonra Agoni'ye gittim, yine ölü çıktı. En son elde sen madem Kokono'yu öldürürsen ben en son Suspect'i dedim deneyeyim. Ben Suspect'in önünde tuzak koydum ama yine Kokomel öldü. Sen oğlunu öldürdüysen o zaman Suspect kimseyi öldüremiyor tuzak olduğundan kaynaklı. Bu sefer de diğer katile sus oluyor.
Abi o tuzak şey biri gelirse etki yapıyor.
Hayır, tuzak biri gelirse, o
Çıkmasına yaramıyor.
Öyle mi? Pardon o zaman.
çıkarsa değil.
Ben oyunu komple yanlış pardon.
Ben söylüyorum abi.
O bana bir şey diyeceğim.
Ben evet kötüyüm.
İkinci
Evet. Ama bence önce fındığı öldürmemiz gerekiyor. Çünkü kötü ispiyoncu oyunu kazanma ihtimali var. Benim büyücü olduğum ortaya çıktı zaten.
Ben birinin yanlış bir rol söylediğini söylüyorum. Çünkü şöyle bir şey, benim kapıma polis geldi. Polis geldiyse Volkan nasıl benim kapıma tuzak koydu ve polis
Koko
Senin kapına tuzak koyabilir.
ona yakalandı. Tamam ama polisin ona yakalanması gerekiyor. Polis yakalanıyor ona.
Hayır, polis yakalanmıyor ki tuzağa.
Polis yakalanıyor kanka.
Abi bakın söylüyorum hala da. Fındığa oy verin. Zaten ben büyücüyüm, ortaya çıktım. Hatta ben bu gece büyücü olarak fındığı öldüreyim.
Kanka bana
İspiyoncu değilse zaten ortaya çıkar.
Erdem de abi kurtarmadı.
Ama maalesef.
Neyse ben söyledim, susuyorum, öldüm artık. Abi tek attım işte. Gerçek kötü ispiyoncu adam. Aa, belli yani, adam öldüremedi. Polis tuttu, ben öldürdüm çünkü. Yani beni biraz dinleseler fındık ölecek, beni oylayacaklar zaten. Yok abi, kimseye derdimi anlatamıyorum ben ya. Al tek attım adama. Yani beni şu kadar dinleseler çözülecekti zaten.
Arkadaşlar Yasir abinin dediği gibi de katili buldum.
bir şey diyeceğim, bir dakika dur dur.
Hı. Söyle.
Böyle bir şeyin ihtimalin olması ya, imkansız.
Söyle. Söyle katil.
Tam söylüyorum.
Konuş katil.
Volke bu el tuzağı kime koydun kanka?
Sağ olsun.
Sasa koydun değil mi?
Ben de Agoni'ye gittim ve ne hikmetse Agoni'ye yakalandın.
Özenciğim hoş geldin.
Yakalanmadım da açıklama yapmadan direkt oy verdiğiniz için kendime oy verdim.
Ya her şey belli fındığım. Ben zaten söyledim. Beni dinleseler ben seni öldürüp kendim teslim olacaktım.
Kanka her şey belli de ben yine de bir çakallık yapıp döndürebilecek bir seviyedeyken direkt oy kullanmayı tercih ediyorlar.